Merhaba arkadaşlar, soru çözüm videolarına devam ediyorum. Nitelik Yayınları Yaprak Testi ve on ikinci sınıf konusu Basit Harmonik Hareket. Bu konuyla ilgili konu anlatım videosu var. Konu anlatım videolarını açıklamalar bölümünde gösterdim. Açıklamalar bölümünde o konu anlatım videosuna ulaşıyorsunuz. Her konu anlatım videosunun altında P D F dosyası var. Benimle birlikte o P D F dosyalarını doldurursanız daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bunun yanında basit harmonik hareket ne, harmonik hareket ne konusunu serbest kürsüde inceledim. Onu da yine açıklamalar bölümüne attım. Onu da bir inceleyin derim. Ve kitap çekilişlerine de devam ediyoruz. Her videoda bir e, kitap vereceğiz. Bu videonun altına yapacağınız yorumlar arasından seçiyorum bu kitap çekilişini ve bazılarını da e, kanala yapılan son e, yorumlardan e, yapacağım. Tabii ki yorum yaparken aynı zamanda beğenmeyi de unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olun, bildirim tuşuna basın ki yeni yüklenen videolardan da haberdar olun. Evet, başlayalım. bir. Bir cisim K, N noktalar arasında basit harmonik hareket yapmakta. Hareketin periyodu on iki saniyedir. Noktalar eşit aralıklı olduğuna göre cisim K'den geçtikten sekiz saniye sonra nerede olur? Konu anlatım videosunda anlattık bunu. Dedik ki biz bir cismin basit harmonik hareket yapmasını incelediğimizde şu aralıkta harmonik hareket yapıyorsa, ki basit harmonik hareket yapıyorsa farkı dediğim gibi o serbest kürsüde var. Şu aralıkta ortalama hızı daha düşük ve T sürede değil iki T sürede geliyorsa şu aralık ortalama hızı daha büyük olduğu için T sürede geliyordu ve karşıya da aynı şekilde gidiyordu. T ve iki T dönüşü de aynı şekilde yapıyordu. Gidiş altı, dönüş altı, toplam on iki T sürüyordu. Yani bir periyot on iki T idi. E burada zaten periyot on iki saniye demiş. O zaman T dediğimiz şey bir saniye olacak. K noktasından cisim sağ tarafa gidecektir. Sol tarafa gidecek hali yok. Çünkü K N arasında harmonik hareket yapıyor. K'den N'ye gelene kadar altı saniye geçecek. Ve sekiz saniyede nerededir diyor. M, N'den M'ye de iki saniyede gelecektir. Çünkü buradan buraya iki T sürede geliyordu. Yani toplam sekiz saniyede Manisa noktasına uğrayacak. Evet, gelelim ikinci soruya. Basit harmonik hareket yapan bir cismin denge konumuna olan x uzaklığına bağlı olarak hız ve ivme grafikleri verilmiş. Buna göre grafiklerden hangileri doğru çizilmiştir diyor. Basit harmonik hareket yapan bir cismi düşünürsek şu yatay eksende burası K, burası L olsun. Denge noktası O noktası, şurası M, şurası da N olduğunu varsayalım. Cisim O denge noktası etrafında basit harmonik hareket yapacak. Cismimizi de şöyle çizersek, cisim buradayken eğer sol tarafa gidiyorsa ya da sağ tarafa gidiyorsa fark etmez. Uzanım Denge noktasından dışarıya doğrudur. Ve kuvvet ve ivme denge noktasına doğru idi. Yani uzanım ile ivme zıt yönlüdür. Ve bu cisim yaya bağlı bir cisim olarak düşünürsek bu cisme etki eden kuvvet K çarpı X idi. Yani uzanımla orantılıydı. Tabi burada bir de eksi vardı. Niçin olduğunu konu anlatım videosunda anlatmıştım. Yani buradaki kuvvet de ivme yarattığı için ivme ile kuvvet aynı yönde olacak. Ve uzanım da buna zıt yönde olacaktır. Ve dikkat edersek uzanımla kuvvet orantılı olduğu için uzanımla ivme de orantılıdır fakat zıt işaretlidir. O yüzden üçüncü e, grafiğimiz doğrudur. Uzanım eksi iken ivme artıdır ve doğru orantılıdır. iki ve bire baktığımız zaman hız. Bu cisim O'dan K'ye, K'den O'ya geri geldiği zaman düzgün hızlanmıyor. K'den O'ya gelirken hızı düzgün artmayacaktır. Artacaktır ama düzgün artmayacaktır. Sinüzoidal bir şekilde artıyordu. Cisim K L arasında basit harmonik hareket yaparken uzanım denklemi R çarpı sinüs omega t idi. Tabii ki ışığı nereden düşürdüğümüze bağlı olarak burası kosinüs omega t de olabiliyordu. Eğer denklem bu şekilde ise hız denklemimiz de omega çarpı R çarpı kosinüs omega t idi. Yani hız sinüzoidal bir grafik oluşturuyordu. O yüzden birincisi değil ikincisi doğru olacaktır. Yani cevabımız iki ile üç olacaktır. Yani Edirne olur. Üçüncü soruya bakalım. Şekil bir ve ikide X ve iki X genlikleri ile basit harmonik hareket yapan iki cisim var ve bunların periyotları birbirine eşitmiş. Cisimlerin maksimum hızları oranı nedir? Maksimum hız omega çarpı R idi. R genlik, omega açısal hız değil açısal frekans. Ve omega iki pi çarpı F ya da iki pi bölü T ile bulunuyor. Madem periyotlar eşit, açısal frekanslar da eşittir. Maksimum hızlar ise V bir eşittir omega çarpı genlik x, V iki eşittir omega çarpı genlik iki x. Oranlarsak bir bölü iki çıkar. Evet, gelelim dördüncü soruya. Basit harmonik hareket adı üstünde basit. Buraya kadar basitti. Şimdi basit olacak mı bilmiyoruz. Bir cismin uzanım denklemi verilmiş ki uzanım denklemi x eşittir sekiz tane sinüs pi çarpı t imiş. Ki biz uzanım denklemini r çarpı sinüs omega t şeklinde yazıyorduk. Bu cisim o denge konumundan geçtikten bir bölü üç saniye sonra hızı kaç santimetre bölü saniyedir? Hemen şöyle çizelim. Şu aralıkta basit harmonik hareket yapıyor olsun. Denge noktası da burası olsun. Bu noktadan geçtikten sonra şuralarda bir yerde olsun cisim. Buradayken hızı ne kadardır? Kaç santimetre bölü saniyedir? Soru bu.
Şimdi biz buradan x'i bulabiliriz. X'i bulup e, formülde yerine yazabiliriz. X'i bulmaya çalışalım. bir bölü üç saniye sonra şuraya yazalım. sekiz kere sinüs pi çarpı t yerine bir bölü üç yazarsak pi yüz seksen bölü üç altmış, sinüs altmış da kök üç bölü iki. Yani burası dört kök üç yapar. Yani şu mesafe dört kök üç kadarmış. Ve hızı nasıl buluyorduk? Hız denklemle bulmaya çalışıyorsanız omega çarpı r kare eksi x kareydi. Omega dediğimiz şey ne idi? Bakalım. Şu omega'ya eşit pi. Pi değeri üç al demiş. üç kök içerisinde r değeri sekiz. Karesi altmış dört. Eksi x'in karesi. dört kök üç bulduk. Karesi on altı kere üçten kırk sekiz yapar. altmış dörtten kırk sekiz çıkarırsak on altı, kök dışına dört, dört kere üç on iki santimetre olduğu için santimetre bölü saniye olacaktır. Yani cevabımız C'dir. Ya bu denklemi bilmeden yapamaz mıyız? Yaparız. Şöyle yaparız. Eğer uzanım denklemi böyleyse hız denklemi de omega çarpı r çarpı kosinüs omega t idi. Ve omega değeri pi, r değeri sekiz, kosinüs omega değeri pi, t değeri bir bölü üç. Pi üç çarpı sekiz çarpı kosinüs altmış. Kosinüs altmış sinüs otuz bir bölü iki yapar. Ve şunları sadeleştirirsek dört, dört kere üç on iki santimetre bölü saniye çıkacaktır. Yok ben öyle de yapmak istemiyorum diyorsanız çembersel hareketin gölgesiydi basit harmonik hareket. Yani şöyle çembersel hareket yapan bir cisim hayal ediyoruz. Ve bu cisim tam şunun üstünden geçerken buraya biraz karışık olabilir ama şöyle yapayım. Buraya alayım buradan. Şunu alıp getireyim şuraya. Şuraya getirdik. Ve şurası denge noktasıydı ve cisim de buradan geçiyordu. Şu uzanım dört kök üç bulmuştuk. Ve şu yarıçap bunun tam üstünde iz düşümü olacaktı. Yukarıdan ışık gönderiyoruz. Bu yarıçap değeri de genlik olacak sekiz. Ve buradan geçerken hızı V kadar olsun. Ve bu V'nin yatay bileşenine bakacağız biz. Bizim için önemli olan şu yatay bileşen. Çünkü gölgesi yatay bileşene veriyor. Şu açıya alfa dersek, burası doksan eksi alfa, şurası alfa yapar. Bu durumda şuradaki hız maksimum hızdır. V çarpı sinüs alfa olacaktır burası. V çarpı sinüs alfa. V maksimum hız değeri omega çarpı R idi.
Omega değeri pi üç, R değeri sekiz. yirmi dört yapar. yirmi dört kere sinüs alfa. Yani karşı bölü ko-, e, hipotenüs. Eğer şurası dört kök üç ise, burası da sekiz ise burası da dört olacaktır. dört bölü sekiz, bir bölü iki yapar. Ve sonuç on iki santimetre bölü saniye. Hangi yolla yaparsanız yapın. Ben biraz uzattım ama amaç burada sadece soru çözmek değildi. Değişik, e, çözüm yollarını da göstermekti. Evet, gelelim beşinci soruya. Basit basit dedik de biraz zorlandık herhalde. Bir cisim K, N noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Cismin L noktasındaki ivmesi pi cinsinden bulabilmek için. Bunu pi cinsinden bulabilmek için A'yı işte kaç tane pi yapar şeklinde bulabilmek için niceliklerinden hangilerinin bilinmesi gerekir? Verilen noktalar arasındaki uzaklıklar eşittir. Hareketin periyodu, hareketin genliği, şuraya x diyelim, buraya da x dersek hareketin genliği iki x olacak ve cismin kütlesi. Şimdi bu ivmeyi bulmak istiyorsak, ivme herhangi bir zamandaki ivme v kare çarpı y idi. Ve burada y değil x olacak. Ee, x dediğim şey herhangi bir andaki uzanım. Yani şuradaki x değil. Herhangi bir andaki uzanım. Uzanıma y diyelim. Bunu bilmemiz gerekiyor. Omega dediğimiz şey açısal frekans iki pi bölü t ile bulunuyordu. Yani dört pi kare bölü t kare çarpı y'yi bilmemiz gerekiyor. Yani t'ye ihtiyacımız var. Pi'yi biliyoruz zaten. Uzanıma ihtiyacımız var. L noktasında uzanım x olduğu için iki x'i de bilmemiz yeterlidir. Kütleyi bilmemize gerek yok. Yani cevabımız bir ve iki olacaktır. Evet, devam edelim. Bir cisim x ekseni üzerinde A ve B noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. dört yüz gram kütleli cisim A'dan B'ye iki saniyede geldiğine göre A'dan B'ye gelmesi yarım periyottur. O halde periyot dört saniye olacak. A noktasında cisme etkeden kuvvet hangi yönde kaç Newton'dur? A noktasında etkeden kuvveti bulmak için kuvvet M çarpı A idi ve A noktasında maksimum ivmeden bahsederiz. Yani M çarpı A maksimum olacaktır. A maksimum da omega kare çarpı R ile bulunuyordu. Yerlerine yazarsak M değeri dört yüz, yani sıfır tam onda dört kilogram M K S birim sistemini kullanıyoruz. Omega açısal frekans iki pi bölü t'nin karesi olacak çarpı R. Yani sıfır tam onda dört çarpı iki kere iki dört pi kare, pi kareyi on al denmiş, on yazıyoruz buraya. T'nin karesi on altı çarpı R sıfır tam onda iki metre. Şu dörtler sadeleşsin, burada dört kalsın. Bu dörtle de şu sıfır dördü sadeleştirirsek burada sıfır bir kalır. sıfır bir ile onu çarparsak bir kaldı sıfır iki. Yani sıfır tam onda iki Newton olacaktır. Ve A noktasında denge noktasına doğrudur kuvvet. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olur.
Evet, gelelim yedinci soruya. Şekildeki özdeş yaylara bağlı üç kütle görülmektedir. Cisimler denge konumlarından itibaren sırasıyla x, iki x ve üç x kadar çekilip serbest bırakılıyor. Bu durumda yapacakları basit harmonik hareketin periyotları. Periyotlar ne kadar çektiğimize bağlı değildir. Yay sarkacında periyot iki pi kök içerisinde m bölü k ile bulunur. Yaylar özdeş. O zaman k'leri aynı. Kütlelere bakacağız. Kütle kimin büyük? Birincisinin kütlesi daha büyükse birincisinin periyodu daha büyüktür. üç daha küçük olduğu için üçün periyodu daha az olacaktır. Yani T bir büyüktür, T iki büyüktür, T üç olur. Cevabımız Bursa olacak. Gelelim sekizinci soruya. Şekil bir ve ikide yayların kuvvet sabitleri verilmiş. K bir bölü iki K. Yayların uçlarına M ve iki M kütleleri bağlanmış. Periyotlar T bir T iki oranı nedir? Periyodu veren ifade yay sarkacında iki pi kök içerisinde M bölü K'dir. Her ikisi için yazıyoruz. T bir bölü T iki eşittir. T bir yerine iki pi kök içerisinde kütle M bölü K. Diğeri için yazıyorum. iki pi kök içerisinde kütle iki M ve K bölü iki. ikiyi de yukarı aldık. Ve iki pi'ler sadeleşti. Karekök içerisinde yukarıda M bölü K var. Aşağıda ise dört M bölü K var. M bölü K'ler de gider. bir bölü dört. bir bölü dört dışarı bir bölü iki diye çıkacaktır. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, gelelim dokuzuncu soruya. Kuvvet sabitleri verilmiş. K bire üç K demiş. K ikiye altı K demiş. Yani şurası üç K, burası da altı K. Kütleler bağlı. Cisimlerin yapacağı basit harmonik hareketlerin periyotları oranı hep aynı. T bir iki pi kök içerisinde kütle iki M bölü. Bunlar birbirlerine paralel bağlı olduğu için topluyoruz. Bunları da anlattık konu anlatım videosunda. dokuz K. T iki eşittir iki pi kök içerisinde kütle M. Bunlar seri bağlı olduğu için terslerini toplayıp ters çeviriyorduk. bir bölü üç artı bir bölü altı. Bunu iki ile genişlet. E, eşittir üç bölü altı. Bunu ters çeviriyoruz. altı bölü üçten iki K. Ve bunları oranlarsak T bir bölü T iki, iki pi'ler gider. Yukarıda kök içerisinde iki bölü dokuz, aşağıda ise bir bölü iki kalır. Ve iki dışarı iki diye çıkar, dokuz dışarı, daha doğrusu yukarısı dört dışarı iki diye çıkar, dokuz dışarı üç diye çıkacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, gelelim altıncı soruya.
M kütleli cisim var. T periyodu ile salınım yapmakta. Şekil ikide aynı yay iki eşit parçaya ayrılıyor. Dikkat edin ve dört M kütlesi bağlanıyor. Periyot ne olur? Başlangıçta periyodumuz T eşittir iki pi kök içerisinde M bölü K. Kütle M ve K. Biz bunu ikiye ayırdığımız zaman iki tane yay gibi düşünebiliriz bunu. Kırmızı yay ve mavi yay şeklinde düşünebiliriz. Ve iki tane özdeş yayı biz bağlamışsak seri ve eşdeğeri K olmuşsa bunların yay sabitleri iki K olmalı. iki K, iki K'yi biz seri bağlarsak K olur. O halde bu yayların yay sabitleri iki K olacak. iki tane iki K yay sabitine sahip yayı paralel bağlarsak eşdeğeri dört K olur. O zaman T üssü eşittir iki pi kök içerisinde kütle dört M ve yay sabiti dört K olduğu için burası değişmez. Yani sonuç yine T olur. Cevabımız C seçeneği olacak. Evet, gelelim on bir. Düşey doğrultuda kuvvet sabiti iki yüz Newton bölü metre olan bir yayın ucuna iki kilogram kütleli bir cisim asılmış ve cisim denge konumundan itibaren kırk santimetre çekiliyor. Cismin hareketi sırasında en büyük hızı ne kadardır? Şöyle bir yay var. Yayın denge noktası şurası olsun, denge çizgisi ve buradan itibaren kırk santimetre yani sıfır tam onda dört metre çekmişiz ve serbest bırakmışız. Yay sabiti K eşittir iki yüz Newton bölü metre ve cismin kütlesi iki kilogram. En büyük hız denge noktasından geçerkenki hızdır ve denge noktasından geçerkenki hız V eşittir omega çarpı R ile bulunur. Ve R burada genliktir. Peki omega'yı nasıl bulacağız? Omega'yı bulmaya çalışalım. Omega dediğimiz şey iki pi bölü T'dir. iki pi bölü bu yay sarkacı basit harmonik hareket yaparken periyodu iki pi kök içerisinde M bölü K ile bulunuyordu. iki pi'ler sadeleşir. M bölü K, K bölü M diye çıkar. Ve K'yi yerine yazarsak iki yüz ve M'yi yerine yazarsak iki, yüz yapar. Kök dışına on diye çıkar. Yani on çarpı genlik sıfır tam onda dört metre. Bu durumda dört metre bölü saniye olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Gelelim on ikinci soruya. Esnek bir yayın kuvvet sıkışma grafiği şekildeki gibidir. Sürtünmesiz yatay düzlemde bu yayın ucuna beş kilogram kütleli bir cisim bağlanıyor. Yatayda beş kilogram kütleli bir cisim bağlanmış. Ve yay yirmi santimetre sıkıştırılıp serbest bırakılıyor. Denge noktası burası. Biz bunu yirmi santimetre sıkıştırıyoruz.
Ve serbest bırakıyoruz. Denge konumundan on santimetre uzaktan geçerken cismin ivmesi nedir? Denge noktasından on santimetre. Yani şuralardan geçerken ivmesi nedir diye soruyor. İvme nasıl bulunuyordu? İvme uzanımla doğru orantılıydı. Omega kare çarpı uzanımdı. O halde biz bunun omegasını bulalım. Omegasını nasıl bulacağız? Omega eşittir iki pi bölü t ile bulacağız. Şimdi bu yaya normalde biz yirmi Newton kuvvet uyguladığımız zaman on santimetre gerilmiş ya da sıkışmış. kırk Newton uyguladığımız zaman yirmi santimetre. F eşittir K çarpı X idi. Eksiği almamış, biz de almıyoruz burada. Ve yirmi Newton kuvvet uyguladığım zaman K çarpı sıfır tam onda bir metre yapar. Bu durumda K iki yüz Newton bölü metredir. Ve periyotta yerine yazacağız. iki pi bölü T yerine iki pi kök içerisinde M bölü K. M beş kilogram cisim bölü K iki yüz. Bu durumda iki pi'ler gider, iki yüz bölü beşten kırk yapar. Kök kırk yapıyor. Ve yerine yazarsak kırk çarpı x sıfır tam onda bir. Bu durumda dört metre bölü saniye kare çıkacak. Yani cevabımız C seçeneğidir. Evet, basit harmonik hareketle ilgili sorular da bitti. Ve bundan sonra yay sarkacı ve basit sarkaç e, soru çözüm videosu var on ikinci sınıflar için. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek dileğiyle.